Evet, motosiklet ekipmanlara bakmak için Tokyo'nun en büyük alışveriş mağazalarından birine geldik. Ricoland'a geldik. Riders Community Land. Bakalım Japonya'da motosiklet fiyatları nasıl? Bu arada burada çok güzel bir Kawasaki var. Burada çok güzel eski bir Yamaha var. Haydi bakalım fiyatları şimdi beraber inceleyelim birazcık. Tabii biz birazcık da alışveriş yapacağız. Buraya kadar gelmişken bir şeyler almadan asla olmaz. Mağazadan içeri giriyorum. Hadi bakalım. Girişte 1800 cc bir motor bizi karşılıyor. R18 First Edition. Fiyatı da yazıyor. Mağazaya girdiğimizde burada GoPro'lar bizi karşılıyor. GoPro fiyatlarıyla ilgili bir video yapmıştım zaten. O belki sizi yeterince üzmemiştir. Buradan devam edeyim isterseniz. Şöyle kasklarla başlayalım. En çok merak ettiğimiz şeylerden bir tanesi tabii ki en önemli ekipmanlarımızdan birisi olan kasklar. Burada bilmediğimiz bazı markalar var. Bir de LS2'ler var. O yüzden onlar üzerinde çok fazla durmayacağım ama Bell artık hani Türkiye'ye çok fazla gelmeyen Bell marka kasklardan burada bir tanesini görüyoruz. Kendisi yaklaşık 8.000 lira civarında. Hatta biraz daha düşük de ben ortalama bir fiyat söyledim. Nolan kasklara bakıyorum. Bir tanesine bakayım, üzerinde fiyat var mı? Bunların şunu, evet, fiyatını gördüm. 7000 lira gibi bir fiyatı var. Nolan'ın hangi serisiymiş bu? N60'a 6 serisi. Böyle bir fiyata satılıyormuş. Burada özel bazı kasklar var. Bunlara geçiyorum. Arai kasklara bakıyoruz. Araylar biliyorsunuz 72.000'den 66'ya düşmüş. 13 lira Arai kasklar. Tekrar göstermem gerekirse bakın 13 lira. Tabii ki bunu getirecek birisi lazım. Yoksa buradaki kaskın Türkiye'ye bize bir faydası yok. Benim kendime satın aldığım kask Cross 5 63.000 yene düşüyor. 63.000 yen, yani 13.000 lira gibi bir fiyat yapıyor. Yani vizör falan aldım, hatta ek vizör aldım. Siyah vizör aldım. Bir de buğu cam aldım. 15.000 lira mı ne, öyle bir para ödedim. Shoei'ler birazcık daha pahalı. Shoei'nin bu yeni Neotec 3 kaskına bakacak olursak bu da vergisiz 80.000 yene düşüyor. Yani 16.000 lira, 16,5 gibi bir fiyat yapıyor. Hani buradaki adam 17'ye, 17,5'a alıyor. Öyle söyleyeyim size. Başka Hornet'ler var. Hornet'ler de görebilirsem 65.000 yen, yani 13.000 liralara geliyor. Shoei'nin GT Air modeli, hani şu çok sevilen 3'ü çıktı bunun. Artık GT Air gel buraya. 3 oldu. 62.000 yen, 13.000 lira yapıyor. Başka ne göstereyim bilemiyorum ki. Shoei'nin en yüksek model kasklarından birisi olan X15'ler var. 92.484'e geliyor. 17.000 lira falan yapıyor.
Tekrar gösteriyorum. 17 bin lira falan yapıyor. Yani bunlar iyi mi kötü mü bilmiyorum. Camların fiyatları da yine uygun. Yani o yüzden tek tek göstermeye gerek yok. Kasklar bu şekilde. Kabutolar var. Bunlar da sanki daha artık gelmiyor ama geldiğinde ne kadardı tam hatırlamıyorum. Şu an buradaki fiyatları mesela bir tane kabuto kask 8.000 lira civarında. Burada Speedy'nin bazı montları var. Ama çok seçenek yok. Speedy buralarda fazla yok. Yani ben görmedim. Alpinestar'ın montları var. Bir tanesine bakalım. Ne kadarmış? 7000 liraymış şu mont. Bu hangisi oluyor? Aeron isimli montu. X10'lar çok geliyor. Şu Tech Touring üst model montlarından bir tanesi diye biliyorum. Bunun fiyatına bakacak olursak bu da 15.000. Vergisiz fiyatı 15.000 lira. Başka Alpinestar şeyler de var. Five eldivenler var. Benim sürekli kullandığım Five eldiven. Bunların fiyatları aşağı yukarı aynı diye hatırlıyorum. Bir kontrol edelim. 2500 liralara gibi bir fiyata geliyor. Yani evet, aşağı yukarı bunlar aynı. Bunların çok ekstra bir karı olmaz. Farklı farklı eldivenler var. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim, hatta geniş göstereyim. Burada da farklı eldivenler var. Speedy'lerde bazılarında başka şeyler yazıyor ama var yani bayağı bir şey var. Deri eldivenler falan da güzel şeyler var. Alpinestar eldivenler var. Bir tane örnek bakalım. Mesela bu V3 Dry Star modeli 3000 liraymış şu eldiven. Japonya fiyatı bu şekilde. Şu eldiven, iç eldivenler var. Onlar 300 lira gibi bir fiyata tekabül ediyor. Koridorlar çok fazla. Hepsini tek tek gezme şansım olur mu bilmiyorum ama mesela botlara bakalım. Alpinestar'ın yine botlar var. Uzun botu yoktu. Olmadığı için alamayacağım. Düşünüyordum aslında bir uzun bot almak. Ama Faster Dry Star botu 5000 lira gibi bir fiyata geliyor. Yani şunu direkt 5'e bölüyoruz arkadaşlar. 25.700, 5000 lira diyebiliriz. Şu kadar falan da vergi var aslında hani falan filan. Yani bir örnek olması açısından da. Burada Taichi marka botlar var. Yine touring bot yok. Ya yarış botu var bu mağazada ya da böyle değişik değişik botlar var. X10 markası var. Bu da sanırım artık Türkiye'ye gelmiyor. Burada yine Taichi'nin botu var. Bu da 6000 lira gibi fiyata geliyor. Bir iki tane Adventure bot var. 8000 lira. Bu Garne'nin botu. Yine bu da 8-9 bin liralara geliyor. Botun içine başka tabanlıklar falan var. Gore-Tex çorap görmüştüm daha önce bir mağazada. Burada yok. Olsaydı onu da alacaktım. Ancak yok. İyi mi kötü mü bilemem ama yok.
Farklı montlar var. Hani bildiğimiz bir marka varsa üstünden yorum yapacağım ama şöyle değişik montlar var. Mesela böyle kapşonlu falan güzel tasarım montlar var. Kendi yerel markaları Ixon'lar, Taichi'ler vesaireler falan var. Bu mont mesela bu şekilde 6000 TL. Başka ne var? Mesela böyle Kevlar güçlendirmeli böyle Taichi marka sweatshirt tarzı korumalı ekipmanlar var. Bu arkadaş 4000 TL. Mesela korumalar var burada. Korumalar var. Komine diye bir marka var. Yine çok iyi bir marka. Japon markalarından omuz korumalar, dirsek korumalar var. Sırtta da, evet, sırtta da koruma var. Güzel bir montmuş bu yazlık. Şöyle uzaktan hemen göstereyim. Şöyle bir mont. Güzel bir montmuş. Fiyatını bakalım görünce ne düşüneceksiniz? Bulabilirsek fiyat etiketi. Bunu da bulamadık. Gördüm sanki az önce ama 3500 TL. Konuşamadım. 1947'den beri diyor. Yani bayağıdır bu işi yapan bir firmadan bahsediyoruz. Yeni bir firma değil, küçük bir firma değil. Komine ve Taichi Japonya'da çok kullanılan motosiklet ekipman markaları. Ve burada güzel olan günlük kıyafet tarzı giyebileceğiniz de çok fazla ekipman var. Şöyle pantolonlara doğru dönelim. %30 indirime girmiş bu pantolonlar. 3000 TL olmuş. Biraz kaba duruyor. Az önce çok güzel bir tane daha gördüm. Bunlar da çok ince duruyor. Bunların hani korumaları var ama şuraya gireyim, birazcık derilere bakalım. Ya da şöyle güzel görünümlü ceketler var. Deri. Evet, deri olunca fiyatlar birazcık arttı. 17.000 TL'lere falan çıktı. Burada yine böyle yağmurluk gibi olanlar var. Tişörte döndük artık. Bu koridoru böyle geçelim. Farklı ürünler de var. Soğutucu yelekler, ısıtıcı yelekler vesaire var. Daha fazla ceket geçiyorum. Armorlar var. Kendi markaları yazın giymek için. Bunların üzerine kesinlikle bir şey giymek gerekiyor. Korumalar var. 800 lira gibi bir fiyata. Dizlikler var. Sırt korumalar var.
Taichi'nin sırt korumaları var. Mesela 1000 TL'ye. Pantolonları hazır burada yakalamışken şurada güzel olabileceğini düşündüğüm bir tane pantolonu size göstereyim. Şöyle hemen. File. İç kısımları motoru tutacağınız yerler deriyle kuvvetlendirilmiş bir pantolon. Bunun fiyatı da bulabilirsem göstereceğim. Sanki 3-4 bin lira gibi bir şeydi, az önce bulmuştum. Heh, evet yok, 5 bin liraya yakınmış. Siyahı da var. Bence değişik bir seçenek. Denenebilirmiş böyle bir şey. Alpinestar'ın yine jerseyleri falan var. Çantalar var. Yağmurluklar var. Ucuzdan pahalıya doğru. Yamaha'nın yağmurluğu 3000 lira mesela. Burası full yağmurluklarla geçiyoruz. Birkaç tane daha eldiven atmışlar. Bot yağmurlukları atmışlar. Gore-Tex çorap göremiyorum. Kriega'nın çantaları var. Telefon tutucular var. Quadlock satıyorlar mı bilmiyorum. SP Connect telefon tutucular var. Var oğlu var. Titreşim önleyiciler falan da var. Burada interkomlar var. Bir tane örnek verelim mesela. Sena, hani hepimiz kullanmaya başladık bunlardan. 50C. Heh. Bu başka bir şey. Sena 50C 15.000 TL. Şimdi buranın kendi markası olmadığı için çok ucuz olmayabilir ama Bcom diye kendi markaları var. Bunun en üst modeli 10.000 liraya yakın bir fiyat. Bu da ucuz değilmiş. Peki ondan da vazgeçtim. Cardo'lara bakıyoruz. Cardo'larda 7-8 bin liralara kadar var. Ha, Quadlock da varmış burada. Onlar da çok ucuz değil. Bunlar zaten kendi markaları değil. O yüzden şaşırmıyorum. Burada ıvır zıvır aksesuarlar var yine. Benim aslında bir tane lastikli kanca almam gerekiyor. Şu an hatırladım. Şimdi bir tanesini alayım birazdan. Burada ahtapotlar. Heh, şöyle iki ucu da plastik olanlardan almak istiyorum ki motorun bir yerini çizmeyeyim. Sanırım öyle. Şöyle bir şey alacağım. Bunlar çok kuvvetli oluyor. Daha önceden bir tane vardı. Uzun süre kullanıp artık sıkıldığım için atmıştım. Değişik değişik çantalar var arkadaşlar. Bunlar yani acayip çeşit var çanta konusunda. Sadece buradakiler değil. Çok daha fazla şeyler var. Diğer mağazalarda da başka şeyler var. Yine bakın Taichi'nin kendi çantaları var. Burada hemen sürekli sergilenen bazı motorlar var. Sürekli başka motorlar sergileniyor. Şu kancayı unutmadan alayım.
Biraz ilerleyelim bakalım. Burada bakım ürünleri, jantlar, aksesuarlar, lastikler. Hani fiyat kıyaslaması yapabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Bir yandan da küçük WD-40 bulabilir miyim diye bakıyorum. Burada da çok fazla şey var. Hani ihtiyacım olan bir şey olsa aslında şu an alabilirdim. Ama ihtiyacım olan bir şey var mı onu da bilemiyorum. Hani bir ara Akrapovic jant bakmıştım. Akrapovic egzoz bakmıştım. Bunlar temizlik ürünleri, bakım ürünleri, lokmalar. Lokma. <laughs> Lokma görmeyeydim iyiydi. Burada ışıklar, lambalar. Arkadaşlar bu tek bir mağaza bu arada. Yani mağazanın kapsamını da birazcık görün istiyorum. O yüzden öyle geziyorum. Burada modifiye ürünleri, civatalar, işte ne bileyim kapaklar, renkli kapaklar vesaire. Dönelim başka bir koridora. Elcikler, aynalar, burada topuzlar, gidon topuzları vesaire. Manetler, ayarlanabilir manetler, gidonlar ve daha fazla şey. Motosiklet brandaları vesaire. Bura artık birazcık modifiyeye kaçtı. Modifiyecilerden sonra da yarış kostümleri falan var. Artık burası yarış bölümü. Burada da belki Türkiye'de örneğini bulabileceğimiz için yine nereden bakıyoruz? Alpinestar'dan mesela şöyle bir tek renk bir monta bakalım. Deri tuluma bakalım. Mont değil pardon. Kendisinin fiyatı 160'tan bölelim. 32-33 bin lira falan. Türkiye fiyatını siz biliyorsanız ona göre bir yorum yapınız. Botlara bakalım. Botlarda da mesela SMX 6 şu bot 8.000 lira diyebiliriz özetle. Buralarda yanlışlıkla Gore-Tex bot görürsem, çorap görürsem onu da alacağım. Burada da birkaç tane Dainese ürünü görüyorum. Mesela şu mont ne kadarmış? 12.000 lira gibi bir fiyatı var. Şu Dainese montun, çantalar falan. Benim çok ilgi alanıma girmiyor, onları geçiyorum. Dainese botlar varmış bir iki tane. Tarz olarak fena değilmiş. Doktorun ürünleri var birazcık. Burada akrepler var.
Öhlins dolabı var. Nitron dolabı var. Yine jant var. Disk var. Yani seçenek o kadar fazla ki bazen böyle ihtiyacınız olmayan şeylere de eliniz gidebiliyor. Şöyle göstermeye devam edeyim. Burada da kadınlara özel ürünler falan var. Şimdilik bu kadar diyelim. Japonya'daki motosiklet ekipmanlarıyla ilgili fiyatlardan verebileceğim örnekler bunlardı. Yani aradığım şeyi tam olarak bulamadım ama en azından fiyatlar konusunda birazcık bilgi vermek istedim. Şu montlar falan bedavaydı. Bunları tekrar göstermek istiyorum. Yine bir de burada Alpinestar'ın yazlık bir montu var. Burası sanırım yazlık ekipmanların olduğu yer. Kapanışı da bununla yapalım. Bu arkadaş da 5000 TL şu monttan bahsediyorum. Japonya'daki motosiklet ekipman fiyatları bu şekildeydi. Dilim döndüğünce bu mağazada gördüğüm fiyatları sizinle paylaşmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Ekipmansız motora binmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.